Merhaba arkadaşlar. Bugün size bir unboxing videosu yapacağım. Kutu açılımı yani. Bugün P S Vita Slim'im için e, yeni bir tane grip aldım. Grip, grip olmuş kendisi, yazık. Neyse. E, odaklansın. E, görünüş. Hemen odaklan sen. Ah. Neyse. Odaklansın. Böyle gözüküyor kendisi. Bugün onun açacağız. Bununla. Evet. Şimdi e, ilk önce bir kutusuna bakalım. E, odaklansa, odaklanma sorunu olmasa. Ha, odaklandı. Çok iyi. E, böyle gözüküyor kendisi. E, Comfort Grip diye geçiyormuş. For your P, for poor P S Vita Slim. İşte böyle P S Vita Slim için. P S Vita Slim yazıyor her tarafta. E, marka yapmayalım. Reklam yok. P S Vita Slim'imiz burada. Gördüğünü fark ettiyseniz şu kısım e, şeye benziyor. Çok benzemese de e, controller'lara benziyor. Hani oranın da altı çıkıktır ya. Burada plastik, yani lastik, yani şey plastik. Ee, arkada gene aynıları falan yazıyor. Model P H iki bin, e, iki bin model P C H iki bin. Sonra ops, sonra e, burada gene P S Vita Slim'imiz var. E, İngilizce falan filan işte burada yazıları yazıyor. E, P S Vita Slim'imizin e, korur falan filan işte protection. Bir de fark ettiyseniz şurası kabartılmış, çıkık yani. Hadi açalım bu güzelim şeyi. Allah bismillah, çok sert. Yani şuradan şunu şöyle yapayım. Sonra P S Vita üzerinde de deneyeceğiz zaten. Ana girmiyor. Uh. Bayağı kolay oldu. Umarım şeyi kesmemişizdir. Şu kısmını. Anam, altın mı koruyorsunuz? Ne koruyorsunuz? Değerli bir şey mi var içinde? Aha. Daha girer girmez, yani açar açmaz markasını yapmak istemediğim bir şeyin, e, yani şeyi reklamını yapmak istemediğim bir şeyin e, kullanım kılavuzu varmış. İşte böyle sokunuz diyor. Böyle yapılır diyor. Sanki bilmiyorduk. E, işte nasıl kullanacağınızı anlatıyor falan filan. Hiç okumayı denemeyeceğim. O, onu okumaya kalkışırsak bu geceyi çıkarız yani. Allah bismillah, çok sert. Yani sert dediğim çıkmıyor. Ah. İşte böyle.
Wow be. Gerçekten de güzel yapmışlar. Şimdi açacağız bunu da gene mi? Allah Allah. Gene keselim şurayı. Şu taraflarda yok. Yok değil mi? Evet, aynen yok. Şimdi hadi açalım. Allah. Allah, çok güzel. Çok aa çok rahat lan. Hemen plastiği arasından çıkaralım. Böyle gördüğünüz gibi şey şey e, şeffaf diyordum. Ee, şunları kaldıralım be. Gidin siz buradan. Gidin. Ekranda boş yer kaplamayın. Odaklansın be. Odaklan. Of. Şimdi hadi bir P S Vita'mızı da deneyelim. Hayır, seni de kaldırayım şuraya. Bıçak tehlikelidir. Bıçakla oynamayınız. Allah bismillah. P S Vita Slim'imiz burada. Hadi deneyelim. Giriyor. Şimdi ekrandan soktuğumuz için bayağı zor oluyor tabi birazcık. Ben bunu bir sokup... Evet, geri döndüm. Aşırı derecede rahat oldu. Abi çok güzel. Gördüğünüz gibi şurada hoparlör kısmı var. P S Vita Slim için oldu böyle. Çünkü e, normal P S Vita'da burası dümdüzdü. Yuvarlak değildi. Bir de en büyük farklardan biri de şu e, PlayStation butonuyla Select Start butonu da oval şeklindeydi. Kameramız bildiğiniz gibi biraz daha küçüktü. Arkasına bir bakalım. Şu kabartma kısmı gene şey e, sizin daha rahat tutuşunuzu sağlıyor. Gerçekten öner, öneri, önerebilirim yani, gerçekten çok güzel. Şurada e, gördüğünüz gibi büyük bir kısmında şurası büyük olan, en büyük olan kısım şey e, C D yani hafıza kartı koyuyorsunuz. Hoparlör girişi, e, hopö, şey e, kulaklık girişi pardon. E, şey mikrofon. Burası da şarj kısmı. Arka kamerayı kapatmıyor. Bu çok güzel. Hatta ışık yanıyor mu? Yanıyor. Çok güzel bir şey. Neyse. Işık burada power butonun e, bu mavi ışık yan, zaten bunları biliyorsunuzdur. Bu açık olduğunu belirtiyor. Bu e, sarıya döndü, turuncuya döndüğünde şarj kısmını belirtiyor. L R butonları gerçekten de çok güzel. Her, e, çok rahat. Burada e, mesela size bir mesaj, bildirim falan geldiğinde o yanıyor. Güzel yapmışlar. Burası da C D kısmımız. Gerçekten güzel e, yapmışlar. Bu arada odaklanma. Parmak izim gözüktü. Git, git.
Odaklan. Odaklan. Heh. Ee, odaklansana, iğrenç çekiyorsun. Odaklan. Heh, odaklan. Ee, gördüğünüz gibi bütün her şeyi özel dizayn edilmiş belli oluyor yani. Hiçbir şeyin yerini kaplamıyor. Orijinal. Gerçekten bulursanız tavsiye ederim. Gerçekten çok daha rahat yapıyor. İsterseniz bir oyunla da devam edelim. Oyun, oyun deneyeceğim. Ee, durduruyorum. Oyunu takıp geliyorum. Oyun, oyunumuzu taktım arkadaşlar. Ee, girelim oyunumuza. Bir Barcelona e, şey maçını yapayım, Real Madrid. Yarı keseceğim çünkü şarjı az. Niye şarj etmedim ben de bilmiyorum. Gerçekten çok rahat. Aşırı derecede rahat. Gerçekten rahat oldu. Işığı kapatsam acaba yansır mı? Yani parlar mı? Şu anda parlıyor da sizin görüşünüzde büyük ihtimalle rahat değildir. Hem bu arada FIFA serisi gelecek arkadaşlar. Şu anda ben bir El Clasico yapacağım. Ses açayım. Gerçekten çok güzel dizayn edilmiş bir alet. Yani kılıf. Bu emektar oldu. Yani emekliye ayrıldı. Çünkü artık bu var. Ama bunu gene kullanacağım seyahatleri çıkarken falan. Hadi. Ya bu FIFA'nın tek sorunu. Ya FIFA iki bin on beş çıktı da arkadaşlarım soruyor. Niye FIFA iki bin on beş almadın? Ee, anlattım ben videolarda, izleyen bilir. Ama sadece şu P S Vita yazısı gözükmüyor. Orada pek bir şey olmaz diye sanıyorum. Ben şu anda kendim Barce- Borussia Dortmund'dayım. Hemen burada zaman kaybetmeyelim. Hemen kick off. Hemen bir maç yapıp aynen Arsenal benim tuttuğum takım. Hadi Barcelona'yı yenebiliriz. Evet. Play match. Ee, eğer on beş dakikayı geçince arkadaşlar, e, on beş dakikadan fazla video yükleyemezsiniz diyor. Onun da bir çözümünü bulursam bir maç boyunca çekeceğim. Ama şu anda zor o birazcık. Ee, FIFA serisi falan da gelecek. Ama şöyle kamerayı düzelteyim.
Hello once again, I'm Martin Tyler, and this is the Emirates Stadium.
Hadi devam et boşver.
And our match today, Arsenal against Barcelona.
Onlar başladı maça. Bir dakika hemen kamerayı ayarlayayım çünkü ben ekranı göremiyorum. Şu anda umarım görebiliyorsunuzdur. Heh. Resim hadi maç diyelim.
Allah.
Slight challenge.
Açıl kaleci. Uuu.
Got out of the way.
Szczesny. Aha göremedim.
One-on-one, he's helped out his defenders there, no end.
Lan ana gol yedik. Ana. Yok böyle bir şey. Bu arada arkadaşlar bu unboxing video, yani kutu açılışı videosu. Ee, bu FIFA serisi değil tabi. FIFA'yı ayrı çekeceğim. Kendi oyunumda. Bu göstermek amaçlı. Ee, bir gol atıp bırakırız. Ama çok rahat tutuluyor da ben şu anda ekrandan izliyorum. Güzel oynayamazsam kusura bakmayın arkadaşlar.
In with the tackle. Podolski.
Hemen bir gol atıp keseceğiz de şimdi. Hemen geldi zaten gol. Ah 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 kaçtı. Kaçtı, olamaz. Neyse. Aldım. Wow, wow hadi be.
Now Messi.
Hemen
Xavi. Possibilities for Barcelona. Well played the defender to deal with that.
altıncı dakika. Lan kaçırdım topu.
Come to Xavi. Challenged by Mascherano. Jack Wilshere
Anam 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 anam. Anam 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 hayır hayır penaltı penaltı değilmiş.
deal with the danger again.
Tehlikeyi önlediler dostum.
A hand.
Ben foul yapmadım ya.
His mind, Dong Kyung Choi.
Şöyle ekranı direktman göstereyim de. Odaklan. En büyük sorun o da. Ha, odaklandım.
Here's the chance. Oh, Barcelona have got a chance here.
Allah Allah Allah.
It's gone all the way through to the goalkeeper. Jack Wilshere.
Hemen şuraya atayım. Allahu Ekber.
It's Messi.
Hadi dostlar. on bir dakika oldu. on beş dakikada keseceğim.
Able to stay upright with the challenge coming in. One back by Bakary Sagna.
Onun bir problemini bulurum, bulursam. Yani onun bir çözümünü bulursam çekeceğim arkadaşlar.
Be an opportunity for Arsenal.
Çünkü ben Call of Duty videosunu yükledim. yirmi bir dakikalık, gerçekten çok zor. Ama on beş dakikadan fazla yükleyemezsiniz. Kimliğini e, doğrulayın diyordu. Ben de <laughs> yükleyemedim maalesef.
Lionel Messi.
Ama bu tekrardan yükleyeceğim. Deneyeceğim videoyu. Ah, gol yemedik.
Sagna. Team spent a lot of time
on dördüncü dakikada ya da on beş her neyse.
now.
Ee, bitiririm. Hadi hadi bir gol. Gol mü gel? Hayır.
Got the tackle in.
Allahu Ekber. Allah'ım. Kapacağım o topu.
Strong tackle back. And he's made the margins there.
Hii, aa, aa. Penaltı mı?
Offside has been given.
Oh, offside. O ilk gol nasıldı Messi ya? Ne yaptın sen ya abi?
Jack Wilshere.
Ne güzel berabereydik. Dostluk maçıydı. Haydi haydi haydi, kim bu? Adını unuttum. Adam söyledi ama ah, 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 hayır. Ama aynen. Neyse arkadaşlar, burada keselim biz.
Shown the card. It's yellow.
Ee, gerçekten güzel bir alet. Yani neden e, kılıf e, almanızı öneririm. Ee, iyi akşamlar. Abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. En önemlisi gene abone olmayı unutmayın. Tekrarlıyorum her defasında. Ee, iyi günler ya da iyi akşamlar her ne zaman izliyorsanız.